Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Arkamdan da görmüş olduğunuz gibi burada bin dokuz yüz seksen sekiz yılının Şubat ayında Beşparmak Dağları'na düşen ve on beş kişinin hayatını kaybettiği kazanın anısına yapılan anıt yer almakta. Yani ne yalan söyleyeyim, o kazayı duydum ancak e, uçak parçalarının halen daha burada olduğunu bilmezdim ve ben de merak edip gelip kendi gözümden görmek istedim ve bu anlarımı da sizinle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, lafı çok fazla uzatmadan dilerseniz yavaş yavaş e, tırmanmaya başlayalım. Bir önceki videomu izlediyseniz e, yalnız gelmediğimi bilirsiniz. Mali, Celal ve Hüsnü. Şimdi ben tabi gelmeden e, biraz araştırma yaptım. Nedir, ne değildir, kaza neden dolayı oldu. E, bu bilgileri de yukarıda sizinle paylaşacağım. Bu yol aynı zamanda Bufavento Kalesi'ne doğru da gitmekte. Evet, e, kolay yol bitti. Dökme yol bitti. Buradan devam edeceğiz. Evet, Hüsnü önden gitti. Ve uçağın bir parçasını bulmuş. Huh. Arkadaşlar bu arada şunu da belirtmek isterim. Yani tam yerini biz de bilmeyik. Deneme yanılma yöntemiyle e, ararık. Yani bir yere tırmanırık, bakarık oradan bir şey görünür mü? Şöyle müthiş bir manzara var burada. Yani ulaşılması hiç de kolay değil. E, yerini bilememek ayrıca e, zorluk katar bu yolculuğa. Ve evet arkadaşlar, yanlış görmüyorsam sonunda bulduk. İlerisinde görürsünüz. Bilirsiniz yani şu anda böyle tüylerim diken diken oldu. Ee, yani internette görmüştüm bunun görüntülerini ancak canlısını görmek gerçekten apayrı bir duygu. Bu şekilde bu gördüğünüz iniş takımı parçası Talia Uçak Şirketi'ne ait Boeing yedi yüz yirmi yedi iki yüz tipi e, uçağın parçası.
Şöyle sizlere daha yakından çekeyim. Bu da sanırsam iç fren mekanizmasıdır. Sonunda e, buraya ulaşabildiğime sevindim. Gerçekten e, zorlandık yani burayı bulana kadar. Arkadaşlar, uçağa ait parça bulmuşken artık sizlere e, kaza olayından bahsedebilirim. Bu uçak kazası yaşandığında e, uçağın yaşı on üçüdü. Yani e, uçaklar için genç sayılabilecek bir yaşıydı. E, kaza nedeni ise e, pilotaj hatası olarak raporlandı. Uçakta sadece uçağın on beş kişilik mürettebatı vardı ve tamamı ölen e, mürettebatın arasında e, yedi Yugoslav, iki İngiliz, dört Türk hostes ve havayolu şirketi ortaklarından Sümer Savaş ve eşi bulunmaktaydı. Yani üzücü bir durum tabii ki ve kaza nedeni olarak da e, pilotaj e, hatası olarak raporlandı. Evet arkadaşlar, sanırsam aşağıda da e, yine uçağa ait motor parçaları mevcut. Şimdi ise e, oraya doğru ilerleyeceğiz. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birazcık kaygan zemin ama uçağın diğer bir parçası da burada. Anladığım kadarıyla bu uçak üç motorlu bir uçağıydı. Ee, bu iki kanat motorundan bir tanesi veya kuyruk motoru mu bilmiyorum. Yani çok fazla uçaklardan ama şöyle düşmeyeyim, anlayan biri değilim. Hayatımda ilk defa bu kadar yakından e, bir uçağa ait motor görürüm. Veya motorun içini artık diyeyim. Şöyle kablolar, pervane kısmı.
Evet. Motor parçası bu şekilde. Arkadaşlar bu kaza dünya genelinde e, ellinci Boeing yedi yüz yirmi yedi kazasıdır. Buna ek olarak da Kuzey ve Güney Kıbrıs'ın tarihindeki dördüncü en büyük uçak kazasıdır. E, buradan da bu bilgileri sizlere aktarmış olayım. Evet. Biraz daha aşağıda ikinci motor mevcut. Uçak parçaları mevcut. Bu şekilde. Evet, böyle perçinli bir e, metal parçası. Evet. Diğer motorun bulunduğu alana doğru giderim şimdi. O da biraz daha aşağıdadır. Evet, uçağın diğer motoru da burada. Şöyle oraya nasıl ulaşabilirim ona bakarım. Evet, ulaşılması gerçekten biraz zor. Sanırsam yani uçağın kuyruk kısmındaki motor bu olabilir. Ne bileyim, daha uzundur sanki. Zemin çok kaygandır bu arada. Yani buradan aşağısı da bu şekilde. Şöyle içine bakmak isterim. Evet. Biraz daha aşağı inmek isterim. Orada başka parçaların olup olmadığını görmek için. Yol çok kaygan bu arada. Bu şekilde belli ki uçak buradan sürüklendi. Burada da aynı şekilde perçinli yine bir metal parçası. Şu şekilde parçalar ufak. Aşağıya kadar inmek gerçekten zor. Sanırsam orada bir parça daha gördüm.
Zemin gerçekten kaygan. Yanılmıyorsam orada da uçağa ait bir parça var. Şöyle oraya inebilirsem. Arkadaşlar bilmem e, kameradan görünür mü? İleride beyaz bir parça var. Ve bilmiyorum oraya ulaşabilir miyim ama biraz daha yakınına da gitmek isterim. Ee, gerçekten çok zor. Evet. Şurada da sanırsam iniş takımlarının diğer bir parçası mevcut. Veya diğer iniş takımına ait bir parça. Tekerlek yok. Sadece su mekanizması mevcut. Aşağıda da diğer bir parçası mevcut. Ancak oraya inmek çok zor arkadaşlar. Yani merak da etmiyor değilim ama gerçekten e, çok aşağıda ve yerde kaygan. E, gerçekten aşağıya gitmek artık e, tehlikeli olabilir. Ki zaten birkaç defa kaydım. Buradan biraz daha iyi görülmekte o parça. Bilmem yani uçağın hangi parçası olduğu. Ancak dediğim gibi oraya inemem. Çok kaygan ve riskli. Şu şekilde bu yolu indim. Bunu şimdi e, geri tırmanmam gerekecek. Burada sanırsam yine uçağa ait bir parça. Evet. Geri tırmanmak da hiç kolay değil. Şu şekilde yine uçağa ait bir parça. Evet. Buradan gidecek sanırsam. Evet. Burada da şöyle bir parça buldum. Ne olduğunu bilmiyorum. Hangi parça, uçağın hangi bölümüne ait olduğunu da bilmem.
Evet. Kardeş, o beyaz böyle bir parçası vardı aşağıda. Ha, büyük istedim oraya kadar inmek ama uzaktan çektim, çok gayar orası. Gerçekten çok yorucu. Arkadaşlar, e, bu videoyu çekmek için sarf ettiğimiz emekleri umarım e, bu videoyu beğenerek taçlandırırsınız. Evet, yine ilk parçasını bulduğumuz alana geldim. Evet arkadaşlar, çok yorulduk. Bugünden bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz ve bir sonraki videoları kaçırmamanız için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.